Ha Sevilay, nasılsın?
İyiyim, sağ ol Özer. Sen nasılsın?
Ben pek iyi değilim maalesef. Ya Mustafa uğradı sabah eve. Elinde koca bir tepsi börekle. Senin yaptığını ve özellikle yolladığını söyledi.
Yo, ben neden böyle bir şey yapayım ki? Börek falan yapıp yollamadım.
Tahmin ettim zaten senin olmadığını. Aklı sıra beni uyarmaya çalışıyor.
Hangi konuda seni uyarmaya çalışıyor?
Senden uzak durmam için. Konuştu benimle. Görüşmemizi istemiyor Sevilay. Üstelik bir de söz aldı benden.
Tamam, o gün konuştuklarınızı duydum da ben o gece duygusallığına verdim. Yani ciddiye almadım.
Tamam, tamam her neyse ben halledeceğim. Sen konuştuğumuzu söyleme, olur mu? Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Özer.
Hoş geldin ama Rüçhan uğrayacak bugün şirkete, istersen.
Ben fazla uzatmayacağım zaten. Telefonda söyleyecektim ama kapattın. Daha sonra aradım, sana ulaşamadım. O yüzden geldim. Mustafa ile o akşamdan sonra hiç bizi konuştunuz mu?
Hayır. Yani en son o akşam. Ama Sevilay bak, bence Mustafa'nın bu davranışının nedeni belli. Seninle yakın olmamı istemiyor.
Biz yakın değiliz ki zaten.
Bunu ona da söyledim. Ama bu demek değil ki...
Oğlum ne istiyorsa öyle olsun Özer. Görüşmeyelim o zaman.
Sevilay. Evet, Mustafa bana çok öfkeli, bunu biliyorum, anlıyorum. Ama biz de kocaman insanlarız değil mi? O böyle dedi diye böyle davranmak zorunda değiliz. Evet, o akşam çok duygulandı. Bizi yıllar sonra bir arada görünce çok etkilendi. Ve sizi yeniden terk etmemden korktu. Şimdi de aklı sıra beni seninle cezalandırmaya çalışıyor.
Öyle olmayacak mı zaten? Ailen söz konusu olduğunda bize yine sırtını döneceksin. Ayrıca biz diye bir şey yok ki, neyi tartışıyoruz?
Haklısın.
Bak, Mustafa konusunda seni uyarmalıyım. Yani kendisi bir anda kontrolden çıkabiliyor. Onun öyle sakin olduğuna bakma. Öfke problemleri yaşıyor.
Yapma şimdi. Ne yani, durup dururken bana saldıracak değil herhalde.
Özer, üvey babasını bıçakladı bu çocuk.
Evet biliyorum. Tamam yaptığını onaylamıyorum ama sonuçta seni döven bir adamı bıçakladı. Yani bu onu kötü biri yapmaz ki. Mustafa durduk yere hiç kimseye zarar vermez. Hem burada çok mutlu. İşi var, çalışıyor. Somer'le arkadaşlıkları da çok iyi gidiyor.
Anlamıyorsun. Ya ben işini gücünü bıraksın demiyorum. Mustafa sana çok öfkeli. Kötülüğünden değil, sırf bu yüzden hata yapabilir. Bak ona bir söz verdin, sözünü tut o zaman. Ya ne çocuğun yeniden cezaevlerinde sürünsün ne de biz bu konu yüzünden seninle karşı karşıya gelelim. Ya ben oğlumla huzurlu bir hayat istiyorum. Bak Özer, ben oğlumu tekrar kaybetmeyi göze alamam. Yani yıllar sonra bize bir iyilik yapacaksan eğer, lütfen benden uzak dur.
Sana getirmek istedim. Sevinirsin diye. Yüzlerce kar küren vardı Sevilay. Çok güzel bir koleksiyondu.
Elden çıkarmak zorunda kaldım.
Ne kadar güzel, sıcacık, tertemiz bir yuva olmuş.
Çok uğraştım. Emeksiz güzellik olmuyor. Zamanla düzene girecek.
Ne diyorum biliyor musun? Sana bir dikiş makinesi alalım.
Benim İzmir'de makinem var.
Ya vardır mutlaka tabii de istersen onu buraya getirtelim.
Özer, benim burada kesin kalıp kalmayacağım belli değil. Oğlum karar verecek buna. Mustafa ve ben pansiyon köşelerinde kalmayalım diye açtım ben baba evimi. Hem oğlum senin hayatını ve oğlunla ilişkini acı çekerek uzaktan izleyecekse eğer, ben de burada kalıp oğlumu uzaktan izleyeceğim. Belki bir gün beni affeder.
Affedecek, göreceksin. Onu sana getireceğim Sevilay. Söz veriyorum. Yine eskisi gibi olacaksınız. Müsait misin?
Şu an mı?
Evet, şu an.
Müsaitim, dinliyorum.
Dinle o zaman.
Kapıda mısın sen?
Gitmedim umarım.
Yok, <laughs> gel.
Güzel sahip çıktı Türkan sevgisine. Dağ gibi durdu Somer'in arkası. Şimdi ailesiyle ipler koptu.
Seven bir kadının gücü böyle bir şey işte. Sevdiği için yanardağ olurken alevi, kudreti geldiği köyü yakıp yıkar.
Sen mücadeleden kaçtın ama.
Beni mi suçluyorsun şimdi de? Sabrımı taşa çevirdiğin günleri konuşmayalım istersen.
Mustafa arıyor. Efendim oğlum?
Çok meşguldünüz galiba, konuşamadık.
Mustafa yarın konuşsak olur mu? Evdeyim de şu an.
Evdesin. Sevgili eşin Rüçhan Hanım'ın yanındasın ha?
Evet.
Eyvallah.
Anlamadım.
Bana mücadele etmedin diyemezsin Özer. Evli olduğunu sakladın benden. Öğrendiğimde ise artık çok geçti. Boşanacağım dedin. Avukatınla konuşturdun beni. Ben de sana inandım. Boşanamadın. Sonra bir gün Mustafa anne demeden önce baba demeye başladığında çocuğuma kıyamadım. Babasız büyütmekten korktum onu. Öyle 5 yıl geçti. Sonra bir gün Mustafa kızamık çıkarmıştı. Hastaneye götürmem lazımdı. Seni aradım. Bisiklet alıp geleceğim dedin. Gelmedin.
Somer'in doğum günüydü.
Evet işte Somer'in doğum günüydü. Ben de onu diyorum. Benim çocuğuma babalık yapamayacağını o gün anladım. Ve artık hayal kurmaktan vazgeçtim.
Ve ne bir not ne bir mesaj, hiçbir şey bırakmadan çıkıp gitti.
Benim o gün Mustafa'yı nasıl hastaneye götürdüğümü, yolda neler çektiğimi bilsen kendini asla affetmezdin.
Haklısın. Özür dilerim. Ben bir şeyleri beceremedim. Oğluma da sana da çok mahcup. Özür dilerim. Ben gideyim o zaman.
Sevilay tamam.
Mustafa gelmek üzeredir. Mustafa için endişeleniyorum.
Neden ki? Ne oldu?
Ona bir araba hediye etmişsin.
Evet. Yani genç adam heves eder diye düşündüm, sevinir diye düşündüm. Üstelik kendini sürekli Somer'le kıyaslıyor. Ben de buna çok üzülüyorum.
Ya onun heves edeceği, ihtiyacı olan şeyler bunlar değil Özer. Onu böyle mutlu edemezsin.
Elbette biliyorum. Ben sadece ona da yakın olduğumu hissetsin diye...
Lütfen ona umut verme. Arkasını getiremeyeceğin vaatlerde bulunma. Çünkü ne olursa olsun hiçbir zaman bir baba gibi onun yanında olamayacaksın.
Aranızdaki uçurum asla kapanmayacak.
Umutsuz olan sensin Sevilay. Evet, Mustafa bu ara bocalıyor. Doğru. Ama bu onun sevgisini yeniden kazanamayacağım anlamına gelmez. Bundan sonra onunla daha çok zaman geçireceğim. Daha çok emek vereceğim. Yeniden bir baba oğul olana dek. Onun yaralarını sarana dek elimden gelen her şeyi yapacağım. Hatta arabanın anahtarını da kendim vermek istedim. Belki bir baba oğul gibi birkaç da tur atarız diye düşünüyordum ama öyle şeyler oldu ki.
Elindeki telefon.
Var.
Somer'in eski sevgilisi intihara teşebbüs etti. Oğlum da gelinim de bu olay nedeniyle zan altında. Yani Somer'i mahkemede zor kurtardık ama dava devam ediyor. Kadın da hastanede, komada.
Çok geçmiş olsun.
Somer'in bu işten sıyrılması için o kadının uyanıp kendine gelip Somer'in lehine ifade vermesi gerekiyor. Yoksa cezaevine girecek. Gelinim Türkan da zor durumda. Yani mahkeme onu da yargılayacak korkarım. Onun için de çok üzülüyorum Sevilay. Üstelik kız hamile.
Sevilay.
Türkan mı?
İnan bu yaşadıklarının hiçbirini hak etmiyor. Görsen o kadar iyi yürekli, o kadar cesur bir kız ki. Yani kendi kızım olsa ancak bu kadar severim.